Herkese selam, pes Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizdeki bütün en iyi hormonlu oyuncuları Rıdvan Yılmaz'ın hesabında deniyoruz. Peki kadromuz nasıl? Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu arada bu maçı da bak bu maçı da izle de kardeşim. İnanılmaz bir beğeni yapmayı unutmuyorsun. Bu maçı bırak da bir önceki maç ne zaman atar? Bu ihtimal atmış olacağım. altı üç yenildiğim maçı bir izle. Bak dön izle altı üç yenildiğim maçı. Ya da atmadıysam daha bekle. Çıldırdım. Sinir krizi geçirdim arkadaşlar. Acayip bir maçtı. Ve bu şekilde bir kadro kurdum. Hepsi hormonlu ve kaliteli oyuncular. Bakalım nasıl oynayacaklar. Bu arada e, galip gelirsem bininci galibiyetim olacak lan. Yo, dokuz yüz doksan dokuzdan sonra tamam, dokuz yüz doksan dokuzdan sonrası olmuyor. O yüzden inanılmaz bir beğeni yapmayı lütfen ihmal etmiyorsunuz. Rıdvan Yılmaz kardeşimize de teşekkürler. bin dört yüz kırk yedi puandayız şu anda. Kaç puan kaybettik? Ne oldu açıkçası? Yani artıda mıyız, ekside miyiz bilmiyoruz. Bu hafta gerçekten kendisinin hesabıyla çok maç yaptım. İnşallah bugün son, bu da son maçımız olacak. Ve bin üç yüz yirmi üç Dora diye biri geldi. Hemen şöyle konsantre oluyorum. Evet, düşüşte gelecekti muhakkak. Aubameyang yükselişte gelirse ben buraya alırım. Ee, Wan-Bissaka da düşüşte gelmiş ama Wan-Bissaka'yı tercih edeceğim. Orta sahada Marquinhos. Ben Marquinhos'u alıp Marquinhos'u da dos yapacağım arkadaşlar. Hatta Kimpembe'yi de şöyle yapayım. Evet, kadroyu bu şekilde kurdum. Rakibimizi kontrol edeceğiz. Rakibimizde iki dört altı tane ikonik moment var. İleride yüz birlik Ronaldo'su var. Peki size bir soru. yüz bir evet ikonik bo-, ikonik e, moment'ı bossladınız falan. Gerçekten bossladığınızda ya bu, bu boss işi çok işe yarıyor diyor musunuz? Ya ben çok fazla aman aman işe yaradığını düşünmüyorum. Siz düşünüyor musunuz? Yorumları lütfen yazın. Evet, kadro olarak e, kadroda görünüyor gücünün arttığı. Ama oyunda yansıyor mu? Lütfen yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Şöyle rahat pozisyona geçtim. Bu maç benim için çok önemli. Hadi bakayım. Bu maç yanlış anlamayın ama Aubameyang'ın maçı olacak. Attım. Camavinga. Çok güzel. Bir pas. Havertz içeriye. Bak hala devam ediyor santra bug'ı. Evet, bir kasma oldu ama şu an iyiyiz. Irvin. Uzun bir top. Fofana hata yapmadı. Camavinga aldı. Şimdi attık pasımızı. Havertz. Havertz gördü ama Aubameyang mı Mbappe o. Aman dikkat. Fofana vurdu. Davis attı. Marquinhos. Çok güzel gördü Camavinga. Joshua. Joshua çok iyisin. Havertz. Ara top. Olmadı. Deli. Kral bu kadar da şişirme artık be. He? Ya bu kadar da bokunu çıkarma bence ya. Fofana. Davis. Davis pas. Çok güzelsin. Şimdi Marquinhos pasını verdi. Ortaya Aubameyang pas. Araya gol pozisyonu Aubameyang.
Aubameyang. bir sıfır. Aubameyang. Büyük ihtimal şişirecek. Normalde şişiren Santra'da kesin şişirir. Göt oldum, şişirmedi. Mbappe. Kapattım orayı. Oğlum inanılmaz bir atak geliştirdi ama o son pası bence vermeyecekti. Kalede Courtois var. Ortası boş, attım. Marquinhos. Şimdi çok güzelsin. E, Aubameyang vermemek için elinden geleni yaptın kardeş. Attım. Mbappe. Pas. Ortaya. Geçer. Ugh, geçmedi. Cafu. Beckham. Şişirdi. Fofana. Aman nazar değmesin. Şu anda iyisiniz çocuklar. Fofana attı. Kimmi. Ortaya. Marquinhos çok güzel gördü. Aubameyang. At. Aubameyang. Oba. Oba. Oba Bey. Beckenbauer. Uzun gönderdi, gönderdiği yerde çok iyi geçmişti. Davis aldı. Davis pas. Camavinga attı pasını. Şimdi attık Aubameyang'a. Girersin. Bas bas bas. İlk defa uzun gönderdi. Deli. Oğlum ne yapıyorsun lan? E sen bizi bitirdin de. Aa, kaleci çıkarmışız yanlış. Oğlum at artık at. Şimdi var ya. Wan-Bissaka. Havertz. Kaç oğlum? Çok güzelsin. Aubameyang güzel gördü. Camavinga attı pasını. Süpersin. Havertz attı. Şimdi içeriye verdim. Gol pozisyonu. Mbappe. Korner. Helal lan, ayağını uzattı son anda. Vallahi helal olsun. Tekmeye kafa uzatıyor. Gerçi o tekme, tekmeyi bizimki attı. Davis. Orta. Arka taraf. Mbappe. Vur. Oh. Atak devam edecek. Marquinhos aldı. Pasını verdi. Kimmi. Ara top çok iyi. İçeride. Ortayı açtık. Mbappe. Mbappe iki sıfır. Mbappe. Daha Haaland girecek. Daha Haaland girecek. Havertz ama şimdiden yorulmuş. Oğlum gencecik çocuk bunlar. Nasıl yoruluyor bu kadar ya? Bir bağlantı. Oo, kasıyor. Süper kasıyor. Hakikaten saat gibi kasıyor. Uzun gönderdi. Wan-Bissaka uzaklaştırdı. Bana bunlarla gel. Aldım. Orada maç mı biter bir tanem? Orada maç mı biter? Yapma. İlk yarı iki sıfır üstünlüğümüzle geçildi. İkinci yarıya hemen başlayan rakip baldan pekmezden tatlıdır bizim için bak. Bak yemin ediyorum bak. Baldan pekmezden tatlıdır. Cristiano Ronaldo ile başladı. Ama başlayacağım şimdi.
Mbappe. Köşeye verdirme. Messi. Pas. Sakin. Ya hiçbir şey demeyeceğim ya. Vallahi billahi bir şey demeyeceğim ya. Hiçbir şey demeyeceğim. Yeter ama artık ya. Vallahi yeter ya. Devam. Attım. Çok güzel. Verdim. O faulü ver. Yediğimiz golü gördünüz mü ya? Ha? Ya elinizi bir... Gördün mü kardeşim ya? Görmüşsün. Helal olsun. Devam ediyoruz. Şuradan şöyle. Bak izle beni. Bak bu golü herkese atmam. İzle beni. Marquinhos! Korner. Sol ayaklı biri var mı diye şöyle beyin jimnastiği yapıyorum. Beyin jimnastiği yaptığımda sol ayaklı biri tabii ki de kim var? Havertz var. Havertz'i aldık topun başına. Havertz inşallah ölmeden atarız çünkü çok yoruldu ilk yarı biliyorsunuz. Hemen şuradan Aubameyang'ı gördük. Bağlantı biraz. Bir şut. Oğlum Marquinhos mal mısın lan? Aa! Kasıyor şu an. Kasıyor. Ya hakikaten. Wan-Bissaka. Fofana. Deli. Marquinhos. Bir pas daha. Araya. Bas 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 bas. E kral biz böyle nasıl oynayacağız? At. Tamam sakinim. Attım. Marquinhos. Çok güzelsin Camavinga. Gel oğlum. Harika gördüm. Tamam işte bu kadar basit. Gel. Havertz. Mbappe. Ana aldım yine. Havertz ne yapıyorsun Havertz? Havertz. Alkol mü aldın? Ne yapıyorsun oğlum? Allah'ım sen büyüksün ya. Vallahi ya bu ola... Adam memesinde kontrol ediyor topu ya. Vur gitsin. Vuruyorum da gitmiyor ama işte. Aldık. Süper. Attım. Al bakayım. Al bakayım. Al. Çok güzel bir pasta ama helal olsun. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Buraya Haaland girecek. Mbappe defol git. Lewandowski'yi sokacağım. Lewandowski de inşallah yükselişte. E, iyi tamam. Aa, yanlış ama Badu varken Badu'yu sokarım. Ee, başka kimler var?
Evet, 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 evet. Lewandowski oynar mı bilmiyorum ama orada oynasın ya. Yani o da Havertz çok yoruldu abi. Yani yapamam ama Badu varken forvette Lewandowski'yi forvete koymam ben. Badu çünkü o O S oynayamıyor. Badu lütfen bu fedakarlığı sana yaptık. Sen de bir golle süslersen çok sevinirim. Deli. Ana! Oliver Kahn çok geç çıktı. Bu birazcık bize zaman kazandırdı. Deli. Irvin yine geçmedi. Ay sokacağım kasmasına ya. Birader ne oluyor ya? Gecenin bir buçuğu ya. Ne kasması? Serverda zaten beş kişi var. Bak hayvan gibi basıyoruz görüyorsunuz. Uzun bir top. Delih vurdu. Çok güzel. Harikasın. Verdim Marquinhos. Çok güzel. Badu. Haaland'a gelmedi. Haaland. Vur bakayım yavrum. Süper. Kim mi? Güzel gördü. Badu. Badu pas Haaland'a. Haaland girdi. Haaland girdi. Orta. Arka taraf. Kim attığını bana söyleyeceksin. Golü kimin attığını bana söyle. Golü kimin attığını bana yoruma yaz. Badu. Badu. Golü kimin attığını bana söyle. Ronaldinho Wan-Bissaka vurdu ve maçın son düdüğü çalıyor. Güzel maçtı. Badu'yu niye forvet aldığımı gördün değil mi? Badu, Isak bunlar sağlam oyuncular arkadaşlar. Bence, bence gerçekten sonuna kadar hak ettiğim bir maçtı. Aksi bir yorumu asla kabul etmiyorum. Güzeldi, bin dört yüz elli beş. Aslında ilk hesabı aldığımızda kaç puanla e, verdi bize bilmiyorum ama yine de kayıpla kapatmadığımızı düşünüyorum. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Hoşçakalın.